Kelebek etkisini duymuşsunuzdur. Amazon ormanlarında kanat çırpan bir kelebek teorik olarak dünyada bir fırtınaya yol açabilir. Yani küçük, önemsiz gibi görünen bir düzensizlik çok daha büyük bir düzenin parçası olabilir. Şimdi bir adım küçülüp biyolojiye gelelim. Dünyadaki yaşamın başlangıcını hatırlayalım. İlkel çorba hipotezi. Yani okyanuslarda rastgele bir araya gelen kimyasal maddeler, amino asitler, proteinler, hepsi tamamen tesadüfen oluşmuş gibi görünüyor. Ama işte o tesadüflerden yaşamın ilk kıvılcımı doğdu. Bugün biz buradaysak aslında o kaotik çorba sayesinde buradayız. Evrimin tamamı da böyle işlemedi mi? Mutasyon dediğimiz şey genetik düzeyde bir hata. Ama işte bu hatalar sayesinde yeni türler ortaya çıktı. Kuşların kanadı, balıkların karaya çıkışı, memelilerin evrimi. Hepsi o düzensiz genetik değişimlerin sonucunda doğdu. Doğal seçilim bu düzensizliği eleyerek düzenli bir yapı kurdu. Yani evrim dediğimiz şey aslında şunu söylüyor: Düzensizlik yaşamın motorudur.